Ne oldu lan? Hiçbir şekilde çıkamıyorum.
Delta bölüğü, Tepegöz 7 konuşuyor. İniş bölgesine yaklaşıyoruz. Terminale hava tahliyesi için beklemede kalın. Bunu hızlı ve temiz yapalım beyler.
Tamam Tepegöz 7. İzimizi takip edin.
Ateş etme, o bizim tarafta.
Hey, giysili. Bu taraftan. Hadi. Tamam. Şimdi herkes iniş bölgesine. Kıpırdayın, kıpırdayın.
Şu bota çıkıp yanımızı korusun.
Kapsül gemisi geliyor. Otobüsün orada, siper alın. Koşun, koşun. Kargo gemisinin yanında.
Sikeyim, saldırı gemisi. İniş bölgesine ilerleyin. Yürü, yürü. Mal gibi ortadayız. Yukarıda, yanı, geliyor. Orospu çocuğu. Tepegöz 7 düştü. Tekrar ediyorum. Tepegöz 7 düştü.
Charlie bölüğü, etrafımda toplanın. Teçhizat ve cephanemizi kontrol
Ne buldum lan?
Merkez, Sino konuşuyor. Geldik sayılır.
Ay.
Dikkatli olun. Size doğru gelen saldırı gemileri görüyorum.
Anlaşıldı Çino.
Antipersonel patlayıcı 8 füze yayılım atışı 64 roket kapasitesi tek kullanımlık.
Alcatraz, korkarım olaylar şu an için kontrolümden çıkıyor. Gießen spor üzerinde çalışıyor.
Ay.
Nano seviyede onu yeniden tanımlayıp seflerle bizim teknolojimiz arasında bir biyolojik köprü kuruyor. Ama daha çok zamana ihtiyacımız var. Yanındaki askerlerle gidip elinden geleni yap. Seni tek başına bırakmıyorum Alcatraz. Ama eğer kazanmak istiyorsak hepimiz sonuna kadar savaşmalıyız.
Kapsül gemisi geliyor.
Yerinizi koruyun.
Bu kapsül gemisini sanırım artık hallediyoruz.
Parktan geliyorlar.
Tam emin olmamakla beraber. 64 tane roketim mi var? Tek seferde 8 tane atıyorum.
Parktan geliyorlar.
Nereye gitti lan? Biraz kendime ve size ateş etmiş olabilirim. <laughs> Lan F'ye basınca bırakıyor, başka hiçbir şey yapamıyorum.
Alcatraz, korkarım olaylar şu an için kontrolümden çıkıyor. Giysin spor üzerinde çalışıyor. Nano seviyede onu yeniden tanımlayıp seflerle bizim teknolojimiz arasında bir biyolojik köprü kuruyor.
Ne kadar fazla savunma silahı var ha.
Ama daha çok zamana ihtiyacımız var. Yanındaki askerlerle gidip elinden geleni yap. Seni tek başına bırakmıyorum Alcatraz. Ama eğer kazanmak istiyorsak hepimiz sonuna kadar savaşmalıyız.
Sanırım bundan... Oha, sökme mi?
Kapsül gemisi geliyor.
Yerinizi koruyun.
Sökelim madem.
İşleri vurun. Bölgenin temizlenmesini istiyorum.
Parktan geliyorlar.
Bunu yere atalım. Hazır uzaktayken bunlar... Aa, bu ne lan, bu da iyi galiba. Aa, bir tür askerleri ben öldürmüş olabilirim bu başta.
Parktan geliyorlar.
Oha, 16 mermi anca öldürdü.
Bölge temiz. Hedefler temiz. Toplanın! Etrafımda toplanın!
Alcatraz dayan oğlum.
Siper alıyorum!
Geliyorum.
Lan nişangah nerede? Gerçi <laughs>
Yaratık yolun üstünde.
Alcatraz, korkarım olaylar şu an için kontrolümden çıkıyor.
nişangahtan daha iyi bu dümdüz ateş etmek.
Giysin spor üzerinde çalışıyor. Nano seviyede onu yeniden tanımlayıp seflerle bizim teknolojimiz arasında bir biyolojik köprü kuruyor. Ama daha çok zamana ihtiyacımız var. Yanındaki askerlerle gidip elinden geleni yap. Seni tek başına bırakmıyorum Alcatraz. Ama eğer kazanmak istiyorsak hepimiz sonuna kadar savaşmalıyız.
Kapsül gemisi geliyor. Yerinizi koruyun ve bu piçleri vurun. Bölgenin temizlenmesini istiyorum.
Parktan geliyorlar.
Hey!
Parktan geliyorlar.
Tüm hedefler etkisizleştirildi.
Toplanın! Etrafımda toplanın!
Alcatraz dayan oğlum. Geliyorum. Yaratık yolun üstünde.
Aa, roketler de tek kullanımlık. Şurada bir yerde bir şey vardı. Alabilirsem.
Evet, bu iyi.
Dikkat edin! Saldırı gemisi geliyor! Hadi beyler, hadi! Vurun!
Aa, bu öldürmemiz gereken bir şey mi? Yok, ateş ediyor. Güdümlü mü ya benim bu elimdeki roket? İlk oyunda çok iyi anlaşılıyordu hedefe gidip gitmediği. Bu indirilebilen bir şey mi acaba?